Nasıl çıkarma yapabiliriz? Çıkarmada da şu şekilde, az önce bahsettim ya, yine ona parçalarım. Yani on sayısını bulduğumuz yerde çıkarma işlemi çok kolay. O da şu şekilde olabilir. on iki ya. on ikiden kaç çıkarırsam on olacak? E iki. Ben o zaman buradaki yani birler basamağını ne yapacağım? Parçalayacağım. iki ve bir ne oldu? on ikiden iki çıktı on. Birden şimdi on kaldı. ondan da bir çıktı. Ne oldu? Hop dokuz. Bakalım burada hemen ne yapacağım burada? Yine buradan beş gidecek. Buradan ne gidecek? Geriye ne kaldı? iki. Bakın on beş. beş çıktı. Ne olmuş oldu? on. ondan iki çıktı. sekiz. İşte bu kadar. Burada hemen ne yapacağım yine? Bakın burada ne var? altı, on altıdan beş çıktı. Bunu parçalamıyorum. Bunu olduğu gibi çocuk zaten işte hani altının beşten küçük olduğunu bilerek hop diye bu şekilde bizler yazmasını bekliyoruz ama bazen bu kadar hızlı yazamayabiliyor. Bu demek değildir ki çocuğum eyvah ben ne yapacağım? Burada da şunu yapabiliriz. Yine on ve altı. Buradan işte altıdan beş çıktı bir. Burada da ne kaldı? on. Hop burada da on vardı. Sayım kaç olur o zaman? on bir olur şeklinde bu şekilde yapabiliriz ama dediğim gibi önemli olan burada hangi iki sayı çifti, mesela işte sekiz artı sekiz kaç eder ve neyle neyi toplarsam ben on sayısına ulaşırım. Bunlar önemli. Bunları çocuğunuzla birlikte şöyle bir hafta boyunca çalışın. Geri kalan garanti veriyorum bütün sorular çok hızlı bir şekilde çözülecektir. İnanın bana.